AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar, Elazığ'da Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı öğrenci yurdu sayısının yediye yükseldiğini, öğrenci kapasitesinin ise on binin üzerine çıktığını açıkladı. AK Parti Elazığ Milletvekili Tolga Ağar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti hükümetinin her alanda olduğu gibi gençlik ve spor alanında da önemli hizmetlere ve yatırımlara imza attığını kaydetti. AK Parti'nin gençlere önem verdiğini aktaran Ağar, özellikle üniversite öğrencilerinin konaklama sıkıntısı yaşamaması adına gereken her türlü çalışmanın yapıldığını vurguladı. Elazığ'da son yirmi yılda Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurt sayısında ve yatak kapasitesinde ciddi bir artış yaşandığını belirten Milletvekili Zülfü Tolga Ağar, Elazığ'ımızda iki bin iki yılında iki olan yurt sayısı iki bin yirmi iki yılında yediye yükselmiştir. iki bin iki yılında üç bin yedi yüz doksan üç olan yurt kapasitesi ise on bin altmış olmuştur. İlimizde Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı İzzet Paşa Öğrenci Yurdu bin iki yüz on sekiz, Fırat Öğrenci Yurdu altı yüz doksan iki, Ahmet Kabaklı Öğrenci Yurdu iki bin sekiz yüz on iki, Harput Öğrenci Yurdu bin dört yüz seksen dört, Ömer Bilginoğlu Yurdu sekiz yüz doksan dört, Sare Ana Yurdu bin iki yüz on, Fethi Sekin Öğrenci Yurdu ise bin yedi yüz elli öğrenci kapasitesine sahiptir ifadelerini kullandı. Yapılan dev yatırımlarla Elazığ'da öğrencilerin konaklama imkanına rahatlıkla kavuştuğunu belirten Milletvekili Ağar, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ilimize yapılan öğrenci yurtları gençlerimize daha rahat ve konforlu bir gelecek sunmuştur. Bu vesileyle Elazığ'ımıza yapılan yatırımlardan ötürü Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımızı ve şükranlarımızı sunarız dedi.